Merhaba. Almanya'da fabrika siparişleri Nisan ayında beklenmedik şekilde binde 2 düşüş gösterdi. Siparişlerdeki zayıflık, tedarik zincirlerinde yaşanan arz kısıntılarının ve fiyat yükselişlerinin ekonomik toparlamayı olumsuz etkilediğine işaret ediyor. Japonya'da ise gayri safi yurt içi hasıla birinci çeyrekte yıllıklandırılmış bazda %3.9 küçülme gösterdi. Küresel piyasalarda ise ABD'de S&P ve Dow hisse endekslerinin dün sınırlı gerilemesinin ardından bu sabah Asya hisse senedi piyasalarında karışık bir seyir vardı. Küresel yatırımcıların yarınki Çin enflasyon verisi ve Perşembe günü açıklanacak ABD enflasyon ve Avrupa Merkez Bankası para politikası kararından önce temkinli davrandığı gözleniyor. ABD 10 yıl vadeli devlet tahvil getirileri %1.56 ile göreli ılımlı seyir izlerken dolar endeksi de dünkü seviyelerin altında seyrediyor. Göreli ılımlı seyir izleyen faiz oranları da geçen hafta satış gören altın fiyatlarının toparlanarak 1897 ons seviyelerinde denge bulmasına destek veriyor. Brent petrol fiyatları ise küresel ekonomik toparlamanın hala kırılgan seyretmesi ve hafta başında Mayıs ayı Çin dış ticaret verilerinin beklentilerinin bir miktar altında büyüme göstermesiyle dünkü seviyelerine göre yaklaşık 1 dolar varil geriledi. Bu sabah 70.90 varil düzeylerinde. Bazı yatırım kuruluşlarının hisse önerilerini de sizinle paylaşmak istiyorum. Acuity Brands için Credit Suisse al tavsiyesi veriyor ve hedef fiyatını 183 dolardan 206 dolara yükseltiyor. Hissenin dünkü kapanış fiyatı 187.05 dolardı. Acuity Brands bir aydınlatma ve bina yönetimi firması. Aşılar yaygınlaştıkça ABD ekonomisi hızlanmaya başlıyor ve binalar temelde canlanan bir piyasa haline geliyor. Bu yatırımcıların dikkatini yeniden inşaat döngüsünden faydalanacak şirket hisselerine çekiyor. Ayrıca Acuity'nin satış büyümesi artık perakende satışların ve kurumsal hesapların aşamalı olarak azalmasından da etkilenmeyecek. Acuity organik satış düşüşlerine rağmen brüt kar marjını koruma ve artırma yeteneği olduğunu gösterdi. İkinci şirket Global Life, Credit Suisse al tavsiyesini sürdürüyor. Global Life hayat sigortası, yıllık ödeme ve ek sağlık sigortası ürünleri sağlayan, tamamına sahip olduğu yan kuruluşlar aracılığıyla faaliyet gösteren bir finansal hizmetler holdingi. Uzun vadeli %8-9 yıllık hisse başına kar büyümesi ve %5-6 prim artışı, istikrarlı sigortalama marjları ve hisse geri alımları yoluyla hedef fiyatını yükselttiğini söylüyor. İşe alınanların daha verimli eğitim alması ve satışları artırmak için teknolojiyi kullanması nedeniyle verimlilik de geçen yıla göre artabilir. Daha iyi büyüme ve getirilerle daha az fiyat rekabeti sağlayan Global Life'ın özel dağıtım kanalları tarafından desteklenen kişisel erişim kompozisyonlarının yeniden derecelendirilmesi göz önüne alındığında Credit Suisse hedef fiyatını %27'lik artış potansiyeliyle %122 dolardan 135 dolara yükseltiyor. Hissenin dünkü kapanış fiyatı 106.47 dolardı. Philip